Selamünaleyküm dostlar, merhabalar, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür Allah'a iyi olmaya çalışıyoruz dostlar. Günlerden üç Aralık Cumartesi, bugün bahçemize geldik. Bordo bulamacı açacağız. Sonbaharda da ilaç uygulaması var arkadaşlar. Onu çekmek istedim sizlere. Daha önce biliyorsunuz ilkbahar ayında da bordo bulamacı ile alakalı bir video çekip atmıştık kanala. Ayrıntılı bilgileri orada da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bordo bulamacının nasıl uygulanması gerektiğini de o videoda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Onu kartlara koyarım. Merak eden olursa oradan bakabilir arkadaşlar. Şimdi ceviz dikeceğimiz tarlaya geldik. Ekim ayında tarlalarımıza buğday ekmiştik. Bakalım nasıl gelişimleri buğdaylarımızın bir incelemiş olalım aynı zamanda. Buğdayı ektiğimiz tarla burası arkadaşlar. Minik deneme bahçemiz de burada. Yavaş yavaş çıkıyor. Asıl yağmurlar biz ekmeden önce yağmıştı. Yan taraf tarlalar çok daha yeşil bir şekilde duruyor. Nasip olursa bizimkiler de çıkacaktır diye umut ediyorum. Fırsat bulup tarlaya yuvak çekemedim. Daha düz bir tarla olacaktı. Hemen yan tarafta arkadaşım yuvak çekmiş. Tarla daha düz bir şekilde oluyor ve tohumları iyi bir şekilde bastırmış oluyor. Fidanlara bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz üzere tamamen fidanlarımız yapraklarını dökmüş. Şimdi bunlara bordo bulamacını uygulamış olacağız. Bunlar tutmayan fidanlardı. Alttan sürgün olan fidanlardı. Mümkünse yaprakları burada bırakmayın. Yani ağaçlarda herhangi bir hastalık olabilir ki bizde vardı. Bu yaprakları toplayıp buradan başka bir noktaya götüreceğiz. Yeniden yeni sürgünle birlikte ağaçlara hastalık bulaşmasın diye. Arkadaşlar dökülen yaprakları hızlı bir şekilde topladım ben. Şimdi şu damlama hortumlarını da kaldırayım. Karın altında kalmasın. Onları da hızlıca toplayalım bordo bulamacı işlemine. Evet arkadaşlar, hızlıca damlamaları da şu şekilde kaldırdım. Daha önceki videomuzda da ne kadar katılması gerektiğini belirtmiştik. Ee, oradan izleyebilirsiniz. O zaman da iki yüz litreye iki litre olacak şekilde hesaplamıştık. Bizim ilaçlama pompamız iki litre olduğu için iki yüz mililitre civarı bir ilaç koysak yeterli olacaktır. Hiç ilaçlamamaktan iyidir arkadaşlar. Mümkün mertebe oranları çok da artırmanıza gerek yok. Bu sefer ağaca da zarar vermiş olabiliriz belki. Tam bilmiyorum ama ilacımızı kullanmadan önce iyice çalkalıyoruz.
Pet şişe yardımıyla arkadaşlar, biliyorsunuz elli mililitre bunlar. iki yüz olacak şekilde yarıdan aşağıda bir seviyede ilacımızı kullanacağız arkadaşlar. İlacımızı dolduralım. İçinde kalmasın, çalkalayıp dolduracağım. iki litre olacak şekilde de suyu ekliyoruz arkadaşlar. Ağacımızda kuru yer kalmayacak şekilde ağacımızı ilaçlıyoruz arkadaşlar. Bu işlem yapılabilmesi için yaprakların çoğunun dökülmüş olması lazım. Arkadaşlar ağaçlarımızda kuru yer kalmayacak şekilde bordo bulamacını uygulamış olduk. Dediğim gibi tekrar bilgiler vermek istemiyorum. Ayrıntılı bir şekilde bahar ayında yapmış olduğumuz ilaçlamada her türlü bilgiyi size verdim. Merak edenler o videoyu da izleyebilir. Hava durumunda yağış göstermediği için bu yapraklarında tamamının dökülmüş olabileceğini düşündüğümüz için, ki öyle olmuş, ağaçlarımızı bordo bulamacıyla ilaçlamış olduk. Kış geldi dostlar, malum pek fazla video çekmemiz mümkün görünmüyor. Bundan dolayı kış sürecinde biraz sessiz kalacağız. Nasip olursa baharla birlikte yeniden işler başlayacak. Videoları atmaya devam edeceğiz. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.